Naghi Cadılık ve Büyücülük Okulu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu okulda karanlık sanatlara karşı savunma dersi öğretiliyor. Eğer siz de bu okulda yer almak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuz başlıyor. Ya bu işte bir tuhaflık var. Bu okula neden biz gece geliyoruz? Ve bu okul neden bu kadar ürkütücü ve korkunç bir yerde? Anlayamadım arkadaşlar. Burada bir mezarlığa benzer bir şey...
Oradaki mezarlara dokunmaya devam ederseniz artık sizin mezarınız olacak.
Aa, ne oluyor ya?
Hoş geldiniz yeni cadılar ve büyücüler. Toplanın buraya.
Arkadaşlar bu adam bayağı bir sinirli. Dikkatli olun. Toplasanız üç öğrenci miyiz biz ya? Bu işte gerçekten bir tuhaflık var. Neyse. <clears throat> e,
Kendi aranızda konuşmayın. Okulu gezdirmeden önce sizlere birazcık kurallarımdan bahsetmek isterim. Burada gereksiz asa sallamaları ve aptalca büyüler kullanmanızı kesinlikle istemiyorum. Kullanan öğrenciler ceza alacaktır.
duydunuz mu?
Kurallarımı anladınız mı?
Ceza. Anladık.
Güzel. Şimdi içeriye doğru girebiliriz.
Anladınız değil mi arkadaşlar? Bakın sakın sizin yüzünüzden yanmak istemiyorum. Bu adam bizi yakar eder.
Yavaşlıktan hiç hoşlanmam.
Ee, evet o, e, hocam okul burası mı?
Herkes içeri, herkes içeri.
Bu nasıl bir okul ya? Küçük bir okul burası.
Okulumuzu beğenmiyorsanız başka büyücülerin yanına gidip onlardan ders alabilirsiniz. Aksi takdirde yanımda boş konuşanlara büyü yapmaktan hiç çekinmem.
Yok yok yok. Ah, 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 ah. Ah, yok, hayır hayır hocam. Sadece okul biraz küçük geldi. Yani okul dediğiniz zaman...
Güzel. Şimdi büyüleri yanlış yapan veya eksik yapan arkadaşlarımızın burada görmüş olduğunuz gibi eskiden kalma eşyaları duruyor. Aa, kafasıymış. Özür dilerim. Yani büyüleri eksik veya yanlış yaparsanız veya evimdeki, okulumdaki herhangi bir eşyaya izinsiz dokunursanız sizin de sonunuz aynı olacaktır.
Ah, ah. Yok yok yok. Niye biz dokunalım onlara e, sevgili hocam?
Etrafta görmüş olduğunuz süpürgelere iyi davranın. Aksi takdirde benimki gibi böyle bir süpürge başınıza musallat olabilir.
Oh! Ah, bu ne? Oh! Hayır hayır hayır, hayır.
Bu süpürgeden kısa bir sürede kurtulacağım, merak etmeyin.
Bu...
Süpürge kardeş yerine geçer misin? Teşekkürler. Teşekkürler.
Oha!
Evet.
Oğlum büyüyü seviyorum. Mükemmel bir şey. Görüyorsunuz değil mi?
Ah.
Evet hocam.
Bu yerde görmüş olduğunuz iskeletler canlıdır. Onlara çok yaklaşmanızı tavsiye etmem. Bunun dışında eğer iyi bir büyücü olursanız veya cadı olursanız sizlere görmüş olduğunuz şapkalardan hediye ederim.
Oh, mükemmel bir şey.
Ha, unutmayın. Kurallarımı çiğnerseniz şapkanın yukarı aşağı olduğu gibi sizi de yukarı aşağı ederim. Yani büyülerimi üzerinizde kullanmaktan asla çekinmem. Anladın mı?
Anladım hocam. E, ne zaman başlıyoruz derslere?
Ah güzel. Evet, sınıfa geçiş yapabiliriz. Buyurun.
Hocam bir şey diyeceğim. Sınıf burası mı? Dolabın içi mi?
İçeri gir, çok konuşma.
Hocam anlayamadım. Sınıf nasıl alaka? Ne alaka burası sınıf?
Sınıfımız gayet büyük, merak etme.
Hocam nereye gidiyorum? Hocam git, beni bir yere götürüyor. Hocam duyuyor musunuz? Nereye gidiyorum ben?
Sıraya geç.
Ne sırası hocam? Beni ne... <gasps> Burası ne böyle? Hocam burası mükemmel bir yer.
Ah, sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün size yeni büyüler yapmayı öğreteceğim.
Hocam, hocam, hocam. E bugün, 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 bugün.
Burada bir şeyler anlatırken benim lafımı sakın kesme bir daha, anladın mı?
Ama bizim artık asamız olmayacak mı? onuncu derse geldik neredeyse. <gasps> Oo. Ee,
Sence bir asa hak ediyor musun? Sence bir asa hak ediyor musun?
e, asla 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 hak etmedim, ben de farkındayım hocam. Çok özür dilerim.
Evet, güzel. Bundan sonra konuşan öğrencilerimi susturması için arkadaşımı çağırıyorum.
Oo, bu kim?
Hoş geldin.
Hocam bununla daha önce hiç tanışmamıştık.
Ah!
Bu kim sizin?
Evladım, konuşanları sustur. Teşekkürler. Şimdi e, benim kitabım nerede? Kitabım, kitabım. E, oğlum benim kitabımı getirir misin?
Ne?
Evet, evet, güzel.
<laughs> Bu çocuk nereye gitti?
Teşekkürler.
<gasps>
Dikkat et yalnız. Evet, güzel, tamam. İskelete kolunu kaptırma. Evet, evet.
O, o, hocam
Gel gel, korkmayın. Korkmayın. Konuşmadığınız sürece size bir şey yapmayacak.
e, e, bir e, bu bizimle birlikte mi olacak ders boyunca?
Söyle yavrum. Söyle. Bir şey söyleyip duruyorsun sen.
<gasps> Gitti.
Sen yerine geçer misin?
Tamam, çok özür dilerim hocam. Çok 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 özür dilerim.
Evet. Evet. Evet, teşekkürler. De niye siz arkadasınız? Öne doğru gelsenize.
Eee gazabınızdan korkuyorduk ne bize?
Ya ne gazabı?
Aa!
Ben size gazap uğratıyorum.
Aa! Hocam! Hocam, hocam çok tam, tam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Bütün sinirlerimi bozuyorsunuz ve sizin üzerinizde büyü yapmamı sağlıyorsunuz.
Çık şuradan git arkaya.
Bıktım.
Tamam, evet hocam, bugün ne yapacağız? Bugün e, sonunda hadi biz de büyü yapacak mıyız ha?
Ha. Hayır, daha büyü değil. Önce size basit büyüleri öğreteceğim. İksir veya aslında size daha büyük şeyler öğretebilirim. Mesela, mesela eşyaları hareket ettirmek gibi. Öğreteyim mi? İster misin?
E, nasıl, nasıl, nasıl?
Seni hareket ettireceğim gibi diğer eşyaları hareket ettirmek ister misin?
Aa, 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 aa.
Sizin aranızdan bir kişiyi seçeceğim ve karanlık ormanda kullanacağımız büyüler için bana yardımcı olacak.
Karanlık orman mı?
Mesela, mesela sen!
Karanlık orman mı? Karanlık orman mı? Oh!
Gel.
<laughs> Hocam.
Bana yardım edeceksin. Sen yardım etmek ister misin?
Aa, hayır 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 ben, ben istemiyorum, ben istemiyorum, ben istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Ho hocam
Tamam, tamam. Sen gel. Evet, evet. Dairenin ortasına gel. Tam ortasına geç. Tamam mı? Hazır mısın? Büyü yapabilmen için sana öncelikle küçük bir koruma sağlayacağız. Koruman başlasın.
koruma mı? Oo, bu ne kadar havalı bir şey hocam. Biz de bu korumadan yararlanabilecek miyiz acaba? Ha? Hocam? Biz de yarar...
Büyü yapanlara koruma yapacağım.
E, biz niye büyü yapmıyoruz?
Çünkü eğer büyünüz gelirse... Nasıl büyü yapmıyoruz? Yapmayı öğretiyorum işte.
E, tamam tamam çok özür dilerim. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Artık gereksiz soruları sormayı da size yasaklıyorum. Güzel. Bunu al, bunu da al, bunu da al.
Bunlar ne hocam peki? Hangi parçalar bunlar? Ha?
Bunlar bizim kara ormanda bizi koruyacak büyüler için hazırlanmış bir büyü dizesi.
E, hocam kara orman...
Büyü dizesini biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü kitapları okumuyorsun. Birinci tebeşiri fırlat.
Hadi bakalım. <laughs> Daha kazanı atamıyor bu.
Aa, kazanın içine fırlat.
Daha yine atamıyor.
Kazanın içine fırlat.
Hadi bakayım hadi ya. Yap. Oo, oo.
Güzel. Şimdi şişeyi bocala. Şişeyi bocala.
Şişe şeyi atıyor. Hocam bundan büyücü olacağına emin misiniz?
Şişeyi hızlı bocala.
Daha şeyi bile atamıyor.
Altını altını da altını da at.
Hadi bakalım. Aga daha altına. E, kardeşim içine içine.
Hadi.
Kardeşim içine atacaksın. Sen ne kadar yeteneklisin. Aa, çıktı.
Evet.
Ne geldi?
İşte bu.
Ne geldi hocam? Bu ne? Sarı çubuk geldi.
Aferin sana. Gel buraya gel. Buraya gel. Sarı çubuğu buraya koy. Sağ tıkla.
Aa.
Evet. Evet.
Bu ne işe yarıyor hocam?
Görmüş olduğunuz büyü bizim herhangi bir canavar, yaratık çağırmamızı sağlayacak. Ve yaratığı çağırırken bunun üzerine koymuş olduğumuz herhangi bir item,
Uçmasına yardımcı oluyor hocam.
aslında tam olarak uçması olmasa da onu çağırırken buraya istediği şeyleri, bağışlamamız için istediği şeyleri koymamızı sağlıyor. Bu da böyle bir büyü. Evet. Öğrendiniz mi?
Öğrendik hocam.
Aslında sizi kara ormana götürsem mi diye düşünmüyor değilim. Ama yanımıza koruma almamız gerekiyor. Koruma olarak seni seçiyorum.
Kim o? Hocam bu ne?
Bu benim Phoenix kuşum. Yani ateş kuşum. Bize eşlik edecek kara ormanda. Kara ormanda sakın ama sakın ayrılmayın. Birbirinizin yakınında olun, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Mesela şimdi gidiyoruz kara ormanda, tamam mı? Önümüze bir kara büyücü çıktı. Hop açtı bize bir tane kara delik. Ne yapıyoruz? Hemen kendimizi korumaya alıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Bir yerde bir tane ateş büyüsü açıyoruz, tamam mı?
Nasıl alacağız hocam?
Bu sayede bizi kara deliğe çekemeyecek.
Ee, hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya biz bizde asa yok.
Ne?
Biz nasıl açacağız ateş çemberini? Nasıl yapacağız bunu?
Aa, size asa vermeyi unuttum ben. Bir dakika hemen.
E, hocam ellinci güne geldik. elli gündür buradayız ve bize hala asa vermediniz.
Hak etseydin sana ellinci günde değil yirminci günde verirdim zaten. Demek ki hak etmemişsin.
Nasıl hak etmiyorum? Bütün büyüleri, her şeyi, bütün lanetleri ben söylüyorum.
Al şunu, çok konuşma. Hak etmiyorsun demek ki.
Ya hak...
Hocana karşı mı geliyorsun sen?
Hayır hayır asla asla asla. Hayır bir...
Bana bir büyü söyle.
E, lanet söyleyebilirim size. Kadavra laneti.
Ay söyle bana bir.
Kadavra laneti.
Onu nereden biliyorsun sen?
E, okumuştum kitaplarda, kitaplarda görmüştüm kadavra lanetini.
Size öğretmediğim büyüler hakkında araştırma yapmayın. Başınız belaya girecek yoksa.
E, tamam bir daha yapmam asla.
Tamam mı? Şimdi size elinizdeki asaları kullanmayı öğreteceğim. Size burada önemli şeyler anlatırken beni sakın ama sakın dinlememezlikten gelmeyin.
Aa, ne, ne oluyor? No, no.
Anladın mı? Ne yapıyorsun orada? Burada sana karanlık orman hakkında bilgiler veriyorum. Orada kendini koruman için sana asa veriyorum ve öğretiyorum kullanımını. Beni dinlemiyorsunuz. Çıldırtacak mısınız siz beni?
Oo, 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 hocam, oo, oo, sakin arkadaşlar, arkadaşlar bu kafayı yedi. E, ka-
Beni artık ciddiye almaya başla başlasanız iyi olur. Yoksa karanlık ormanda başınıza kötü şeyler gelecek. Sonunuz buradaki dede gibi olacak.
e, ne oldu bu adama?
Ah, karanlık ormanda benim sözlerimi dinlemeyenler bu hale gelir.
Hocam?
Ya da mesela buradaki tırmanın içine hapsolmuş ruh gibi olursunuz ileride.
Aa. Bu nereden çıktı? Tırmanla ruhun ne alakası var hocam?
Beni dinlemedi ve karanlık büyüye maruz kaldı.
E, tamam tamam ne yapıyoruz peki bu asa?
Beni dinleyecek misiniz artık?
E, dinleyeceğiz dinleyeceğiz. Asamız elimizde görüyorsunuz. Ne yapacağız şimdi hocam?
Güzel. Koruyucunuzu seçin ve koruyucunuzu çağırın.
O zaman koruyucumu çağır. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kendi...
Koruyucu güzel güzel koruyucunu çağırdı. Sen yanlış yaptın bu arada, haberin olsun.
Aa, şey e, ben ben e, e, tamam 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 şimdi deniyorum.
Koruyucunu çağır.
E, koruyucum.
Geldi.
Evet.
Geldi, görüyor musunuz?
İşte bu.
Evet, evet başardım. Aa, bir şey diyeceğim.
Sen o.
Bu, bu yanlış bir büyü yaptı.
Oo. Sana öğretmediğim büyüleri neden kullanmakta ısrarcısın sen?
E,
Burada sana büyü öğretiyorum. Kendini korumanı öğretiyorum. Gidip neden şeyler atıyor, buz atıyorsun ki?
e, hocam bakın ben bir tane daha büyü yapabilirim. Bakın yeniden koruyucumu çağırabilirim.
E bunu zaten sana öğreten benim.
Sen... E, doğru tamam. Şişt, sendeki asayı versin.
Farklı bir şey yapmadın.
E, ama...
Galiba siz kara ormana gitmeye hazır değilsiniz.
Yok yok hazırız hazırız. Hepimiz hazırız değil mi?
Emin misiniz?
Gidelim gidelim. Bizi kara ormana götürün.
Evet cadılarım ve büyücülerim, hoş geldiniz. Karanlık ormanın girişi bu tarafta.
Bu karanlık orman dediğiniz yer bir ağacın içi mi hocam? Bu, bu taraftan mı çıkacağız?
Hayır, bir ağacın içi değil. Sözümü kesmezsen anlatacağım. Elinizdeki asalara hakim olun. Eğer birini görürseniz beni çağırın ve sözümden sakın ama sakın çıkmayın. İleriye doğru gelin.
Burası ne böyle? O, o, e, bu yeşil... Aa, ekran bir anda kayıyor. Hocam ne oluyor? Burası ne?
Sakin olun.
Başım dönüyor.
Sakin olun. Karanlık ormana hoş geldiniz. Buranın ne kadar tuhaf olduğunu size anlatmıştım ve şimdi size göstereceğim. Bu ağacımız canlı bir ağaç.
Ya, ya saçmalamayın.
Yaklaşırken dikkat edin. Size kötü davranabilir.
Canlı diye bir ağaç mı olur? Siz de bizle iyice kafa bulmaya... Ne yapıyorsunuz?
Çekil oradan, çekil oradan.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyor?
Ağacın size zarar vermemesi için ona büyü yapmak zorundayım.
Aa, gerçekten ağacın üzerinde bir insan, bir yüz var, bir motif var.
Ee, evet.
Oo, ne yapıyorsunuz? Hocam?
Tamam. Bu ağacın donması gerekiyordu. Hoş geldiniz cadılarım ve büyücülerim. Artık yeni sınıfınız burası ve sınıfınızı yine böcükler basmış. Bu böcükleri hiç sevmem. Hazır böcükler buradayken sizlere çok güzel yeni bir büyü öğreteceğim. Hazır mısınız?
Ne büyüsü? Ne büyüsü hocam? Biz de, biz de yapabilecek miyiz? Bizim asalarımızı...
Taşlaştırma büyüsü.
Ciddi misiniz siz? Ha?
Dilediğiniz kişiyi taşlaştırabilirsiniz tabii birbirinizin üstünde denememe.
Mesela bu arkadaşı, bu arkadaşı olmaz mı?
Hayır!
Olmaz mı? Deneyelim.
Deneme, birbirinizin üstünde sakın ama sakın denemeyin böyle büyüleri, tamam mı?
Deneyelim. Peki. E, tam mesela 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 bu böcüklere ben vursam bana saldırırlar mı? Deniyoruz.
Sana keşke denemeseydin.
Yok, saldırmıyorlar hocam. Görmüşler.
Onu da taşlaştıracağım.
E, ki, Hayır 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 hayır. Benim denemek istediğim bir şey var. Ya bir dakika hocam. Ben de şey yapmak istiyorum. Mesela neydi onu? Mesela bakın şu salyangoza şöyle vurup ondan sonra hadi benim kurtarıcım deyip gelse bunu öldürür mü acaba? Merak ettim merak ettim.
Salyangoz çok tehdit yaratan bir yaratık değil. O yüzden seni kurtarmaması normal.
Ne? E,
Siz bu eski büyülerle uğraşmayın. Tamam, bunlar eskidi artık. Artık yeni büyüler öğrenme zamanı. Gelin benimle, takip edin.
ne, ne yapacağız? Ne yapacağız? Hocam.
Sizlere yeni asalar hazırladım.
Yeni asalar mı? Hocam bu sınıf daha güzelmiş.
Evet.
Biz niye burada hiç ders işlemedik?
Evet. Bu, bu. Al.
Aa, buradayım, buradayım, buradayım.
Neredesin? Neredesin? Al. Sen bunu al. Ee, sen bunu al. Ve sen de bunu al.
E, ona emin misiniz ona ver, vereceğiniz? Neyse inşallah başımıza bir şey.
Ee, evet, dışarı gelin, dışarı gelin, dışarı gelin. Şimdi onları size kullanmayı öğreteceğim.
E, ne yapıyoruz şimdi hocam?
Yerinizi alın, hazır olun. Tamam. Şimdi seçin ve büyünüzü yapın.
O zaman ilk büyüm geliyor.
Oh, oh,
Hocamın üzerine şey atmak. Neydi? O, o birisi çıldırdı hocam.
oh. Herkes bir yerden büyü yapıyor. Herkes bir yerden büyü yapıyor.
E, bir şey diyeceğim.
Tamam, güzel güzel.
Keşke bunu kullanma kılavuz...
Evet.
Aa, bu ne?
E onu, onu birilerinin üstüne atma sakın, tamam mı?
Bir şey... Abi mesela aa, aa, o da benim üstüme attı. Sen ne yap?
Arkadaşlarınızı ya size bak ne diyorum. Şş, alo beni dinleyin.
Ee, söyleyin hocam.
Tamam, büyüleri kullanmayı öğrendiniz mi?
Aa, hocam anlatsaydınız öğrenecektik. Aa, bu ne? Beni ze- hoca hoca çıldırdı bir dakika. Hocam, hocam ne yapıyorsunuz? Bu arkadaş bana zehir fırlattı.
Tamam. Bütün dikkati çektim galiba. Evet, üzerime çektim. Güzel. Şu asaları değişik değişik sallamayın. Düzgün sallayın ve büyünüzü istediğiniz kişinin üzerinde deneyin.
Mesela mesela bir dakika.
Arkadaşların dışında.
E, Shadow Word diyor hocam. Bunu kullandığım zaman ne işe yarıyor bu tam olarak? Aa.
Mesela benim kullanmış olduğum büyüyü geri savuruyor.
Hayır savurmuyor. Beni zehirlediniz.
Yok ediyor. Bak.
Beni zehirlediniz hocam. Hocam zehirlendi.
Nasıl zehirledim?
Zehirledim. Bu, bu büyü işe yaramıyor.
Demek ki yeterince güçlü bir kalkan oluşturmuyorsun. Daha güçlü oluştur. Daha güçlü oluştur.
Da, hayır, hayır daha üstüme atmayın. Daha üstüme atmayın. Yok teşekkür ederim. Mesela e, bu bir şey totem var. Bu ne işe yarar? Aa, bu ne? Bunu ben mi yapıyorum? Ha?
Yakınlarına eğer kötü bir yaratık yaklaşırsa onları cızbız ediyor.
Ciddi misin? Aa, hocam bu arkadaşlara artık şu asaları kullanmalarını öğretir misiniz?
Evet. Senin üzerinde yeni bir şey deneyebiliriz. Mesela kasırga.
Oo, kosur, oo, çok güzel bir şey. Hocam bu mükemmel. Aşırı derecede güzel.
Ah. Tamam, herkes tamam mı? Hazır mısınız?
Neye hazır mıyız?
E, canavarı çağırmaya. Buraya gel. Şimdi hazır mısın?
Ne yapacağız?
Tebeşiri hatırlıyor musun? Hani sınıfta yaptığımız tebeşir.
Hatırlıyorum. Evet.
Al bunu.
Evet.
Tebeşiri tam ortaya koy.
Tam buraya mı?
Aynen. Çık dışarı. Çık. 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 Ya şu tebeşiri lütfen ortaya koy ya.
E, tamam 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 ortası burası. Evet koydum hocam.
Oo, sonunda ortayı öğrendin. Şimdi sana verdiğim malzeme, vereceğim malzemeleri buna sağ tıklayacaksın, tamam mı? Koyacaksın yani.
Tamam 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 ne veriyorsunuz? Ha? Ne veriyorsunuz?
Bunu, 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 bunu.
Bunu bunu mu diyorsunuz?
Bunları koy.
Hocam sizdeki eğitime hayran kaldım. Altını koydum, çürük eti koydum, e, kılıcı koydum, boynuz koydum, elmas koydum, bunu koydum.
Evet, evet.
Bir de şurada kan şişesi var. Onu koydum. E ne yapacağız hocam şimdi?
Tamam.
Ha?
Şimdi biz e, bir, bir kişiyi yok etmemiz gerekecek. Yaratığı çağırmamız için son şey bu köylünün yok olması.
E, tamam hocam deniyorum. Bir, vurdum.
Evet.
Ee, bir tane daha şöyle bir sıkıyorum. İki, topuklarından da sıktım hocam.
Evet.
Ben ne kadar iyi bir büyücüyüm.
Çok iyisin.
Üç.
Evet.
Oo, oo, ne oluyor ne oluyor hocam? Hocam kara büyü mü geliyor? Hocam ne oluyor bu ateşler ne?
Hayır, bekle. Bekle.
Ne oluyor burada?
Merak etme.
N- nasıl?
Tamam.
Nasıl merak etmeyeyim? Bir şeyler burada yanıyor yanıyor duruyor.
Olacak.
Hocam emin misiniz?
Olacak. Beyaz çizginin arkasına gel.
Ah hocam bu ne? Ho- hocam bu ne?
Oh.
Bu ne yapıyor? Oo!
Oh.
Hocam bu aşırı derecede sinirli.
Tamam.
Bir
Beyaz çizginin arkasında kaldığınız sürece size bir şey yapamaz.
nasıl yapamaz hocam, görmüyor musunuz? İçimizden aa başka ba- başka bir başka bir hocam emin misiniz?
Tamam. Sakin, sakin, sakin. Büyülerinizi kullanın.
E, siz uçup kaçıp bunu bir şey yapsanız olmuyor mu hocam?
Evet.
Bizi yakıyor da bu arkadaş biraz. Ha?
Aa, dur.
Hocam yaparsınız, yaparsınız siz.
Tamam bekle.
Hadi hocam güveniyoruz size. Başka başka büyü büyü bir şeyiniz yok mu? Ha şunu
Bu arkadaşı gönderdim. Şey, koruyucularınızı gönderin.
koruyucular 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 gönderiyorum. Bir...
İçeride doğurun, içeride.
Tamam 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 koruyucuları doğuruyorum. Şurada başka bir şey yapmaya çalışacağım. Aa, kalkan açacağım buraya.
Tamam, çok güzel. Ah.
O, hocam diğer arkadaşlar bir şey yapmıyor mu?
Çok iyi.
Ha evet evet.
Yapıyorlar.
Koruyucular başladı saldırmaya. Görüyor musunuz?
Hadi koruyucularınızı çağırın. Daha fazla koruyucu çağırın.
Hadi daha fazla fazla çağırabiliyor muyduk? Bunu anlatmış mıydınız derste?
Evet.
Ha onu dinlememişim galiba. Bir dakika bir tane daha.
Derste hep uyudun.
Aa, hocam. Koruyucular öldürdü.
Çocuklar, koruyucularımız canavarı yok etti. Artık sizler gerçek büyücüler oldunuz. G- gelin benimle, gelin benimle. Kırmızı orta, ortaya geçin, ortaya geçin.
E geçtik geçtik geçtik, ne olacak şimdi?
Büyü, büyüler, büyüler aleminde siz artık gerçek ve en kudretli büyücülersiniz.
Hadi canım gel, ciddi misiniz hocam? Ha gerçekten mi?
Hepinizi mezun ediyorum.
Nasıl ya? Direkt şu an mezun olduk. Direkt büyücüyüz ha, öyle mi? Ha? Oo.
Hayaletler, uyanın! İskeletler, uyanın ve yeni büyücüleri selamlayın.